Sanırım e, yayınlanacak yakında.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Kısaca bir görüşünüzü alalım.
Başakçım istersen başla sen.
Başlayayım.
Yok.
Benim için çok farklı bir deneyimdi.
İyi oluyor.
İlk kez e, Kıvanç'la beraber aynı sette olmak çok farklı. Devamlı onu izliyorum dışarıdan ama beraber içinde olmak benim için çok farklıydı, çok güzel bir deneyimdi ve gerçekten ona orada e, hayranlığım da arttı.
Drone gönderin ya.
Çünkü gerçekten çok zor bir iş olduğunu anladım. Çok tatlıydı benim için.
Kıvanç Bey, siz ne söylersiniz?
Ben öncelikle e, dünyanın en iyi annesiyle çalıştığım için bir kere çok heyecanlandım arkadaşlar. Samimi söyleyeyim. E, ikincisi e, aile olarak ilk defa bizim bir projeye e, katılıyor olmamız, e, birlikte performans sergiliyor olmamız da e, çok güzel bir hatıra olarak kalacak. O yüzden özellikle e, yapmak istedik. E, Başak'ın performansı e, yani zaten modaya e, acayip hakim olan ve işinde acayip profesyonel bir insan olmasına rağmen çalışırken e, ekstra başka taraflarını da keşfetme fırsatım oldu. Benim için enteresan bir serüven oldu yani.
Volkan.
Ha bir de
Siz bekliyor muydunuz bu kadar başarılı bir performans?
Kolunda çocuğun
Başak Hanım'dan
Oo.
çocuğun resmi bile var.
ekran önünde.
şöyle bekliyordum.
Denk gelirsen onu da çek.
Ee, Başak dediğim gibi gerçekten işinde modayı çok yakından takip eden, işine çok hakim ve son derece profesyonel bir insan olduğu için e, beni şaşırtmayacağını zaten emindim. Ama e, üstüne çok daha başka şeyler koyarak ve başka taraflarını da bana göstererek beni hem şaşırttı hem mutlu etti. Hem beraber çalıştığım için acayip mutlu oldum.
Aslında ben eşlik ettim kendisine. Yani baştan da öyle konuştuk. Ben ona eşlik edebilirim. Ben yardımcı kadın oyuncu olarak eşlik
Eşlikten daha fazla be. Eşlikten daha fazla. Tamam, kibarlık yapıyor. Ee, ve de tabii e, bir başrolümüz var aslında. Ben yıllardır setlerde öyle başrol oynamaya alışkın bir insan olarak bir baktık ki setimizde, setimizin başrolü bebek. Yani uyku düzeni, yemek saati, e, efendim e, bütün düzeni, altının değişmesidir, bütün detaylarıdır. E, hepsi bizim küçük başrol oyuncumuza göre ayarlandı.
ona göre.
Sizin aslında yakın tarihten çok da yabancı olmadığınız bir konu ama.
Bizim pabuç dama atıldı yani.
<laughs>
Evet, aynen.
Ha evet, ayrıca evet.
Evden tecrübelisiniz diyorum
Çok, çok hakimiz.
Evet, tabii tabii aynen.
kendi evladınıza.
Ama setteki o başrol meselesi pabuç dama atıldı.
Aynı yaşlar.
Peki nasıl çekimler nasıl geçti? Nasıl, kaç günlük bir süreç oldu? Nasıl keyif aldınız mı? Sizin için farklı bir tecrübe e, anladığım kadarıyla anlattıklarınıza göre.
Evet, çok farklı oldu. Bir kere bu e, şöyle söyleyeyim. Biz bizim bebekle ilgili, bebeklerle ilgili, bebek ürünleriyle ilgili e, daha doğrusu hayatımıza e, yepyeni şeyler bir anda girdiği için bundan dolayı e, hem bir alışma süresi içerisindeydik hem de çok kısa sürede anne baba olarak, yani yeni anne baba olarak e, çok tecrübelendik.
Hakimdik yani konu.
Evet. Bu süre içerisinde zaten e, özel yaşantımızda da bize yakın olan ürünleri, yani e, E, karakterimize, hayat tarzımıza yakın olan ürünleri, markanın ürünlerini kullanmayı tercih ettiğimizden dolayı Molfix de bu anlamda e, bize çok güzel, e, nasıl söyleyeyim, karşılıklı birbirimize çok güzel uyum sağladığımızı hissedip e, çalışmaya karar verdik. E, çok heyecanlı geçti, çok güzel geçti. Çünkü sebebi ilk defa ailemle karşı, ailemle bir ekran karşısında oluyor olmak. E,
Kamera arkasında beraber çalışmışsınız yanlış hatırlamıyorsam.
Çok uzun zamandır çalışıyorum.
Çok uzun zaman çalıştınız, evet.
Hep izliyorum Kıvanç'ı dışarıdan ama içinde olmak, onun o hakimiyeti, o rahatlığı, işte yönetmenle ilişkisi, senaryoyu e, iki saniyede ezberlemesi falan çok farklıymış içinde olmak onun.
bu arada biz beraber çalışıyoruz yıllardır.
Ya onun, yani ona hakim olduğum için tahmin ediyorum ki bence ilk teklif e, oğlunuzun da projede olmasıydı.
Tabii tabii.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Doğru mudur?
Aslında öyle bir teklif e, yani resmi olarak aramızda konuşulmadı ama hadi şöyle söyleyeyim, belki karşılıklı e, hissedilmiş ve arzu edilmiş olabilir.
Keşke hani
Yani bizim tarafımızdan da, e, Molfix ailesi tarafından da.
Evet.
Lakin şöyle, e, daha önümüzde uzunca seneler var. Biz zaten e, anne baba olarak ben daha ziyade, daha ön planda olan e, bir insan olarak zaten ünlülüğün getirmiş olduğu avantajları ve dezavantajları zaten gündelik yaşantımızda fazlasıyla ziyadesiyle yaşayan insanlarız. Bundan dolayı esasen şu anda şöyle bir karar aldık. Tabii değişebilir bu. Ee, milyon, ülkemizde yaşayan milyonlarca çocuktan hiçbir farkının olmaması gerekiyor. Ee, o da e, normal duyguyla yaşamasına devam etmesini istediğimiz için anlık verilmiş e, insiyaki bir karar. Ha, ileride büyür. Büyüdüğü zaman oyuncu olmak ister. Tabii ki full destekleriz. Öyle değil mi?
ya da büyüyünce neden beni oynatmadınız da diyor.
Ya da o da olabilir.
<laughs> Niye ben değilim?
Büyü, büyüyünce
Böyle bir soruyla gelebilir size.
ya da tabii büyüyünce evet kesinlikle.
Gelebilir. Niye ben değilim falan.
Bak o da
Hı hı.
Evet evet ona da kızabilir.
o da başka o da başka bir şey. Ona biz bir şeyler bulalım.
<laughs>
Çıkaralım. Evet.
Çekimlerden önce Başak Hanım'a hiç tavsiyede bulundunuz mu? Şöyle oyna, böyle oyna diye. Hani herhangi bir temkinde bulundunuz mu?
Hayır, sadece üzerinde şeyi konuştuk. Birlikte olduğumuz için, birlikte kamera karşısına geçeceğimiz için o benim tecrübeme tabii e, güvendi. Tekrar kendisine huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Yani kamera karşısında olmak bambaşka bir duygu. Gerçekten bambaşka bir duygu. Bunu kamera karşısında olan insan biliyor. Kamera arkasında yıllarca çalışmanız bir şey ifade etmiyor. Kamera önü bambaşka bir şey. O yüzden öncelikle bana e, eşi olarak bambaşka bir şekilde e, kendini projenin içerisine teslim ettiği için ben teşekkür ediyorum. E, sadece şeyi konuştuk. E, beraber oynayacağız. Yani biz bir aile olarak oradayız. E, Olabildiğince zaten neyse onu yansıtalım. Başka bir şey
Başak Hanım, siz sevdiniz mi? Tekrardan bir teklif gelirse mesela kabul eder misiniz? Yani buna bir zamanınız, vaktiniz var mı?
Yani biz daha iki tane daha çekeceğiz.
Evet.
Ve onları çekeyim.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra karar vereyim ama yani zor işmiş. Çok benlik değil aslında.
istemiyoruz.
<laughs> Bunu. Bir tane daha çekeyim.
Bana bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Basından ziyade ben zorluyormuşum burada sorular.
Evet, şu an öyle bir algı oluştu.
<laughs> Öyle. Doğruyu söyle. İstiyor musun? Gerçekten istemiyor musun?
Olabilir.
Teklifleri
Evet,
Ama
değerlendireceğiz diyelim.
teklifleri. Evet.
yönetmenimiz Serdar Bey bunun için doğmuşsun gibi bir şey söyledi bana. Espri o da olabilir, yanlış bilmiyorum.
Bu arada gerçekten yetenekli buluyorum kendisi.
Kendisi.
Evet.
Ben de siz de bu yolda ilerlersiniz gibi geliyor.
Gerçekten. Eyvallah, sağ olun.
Kıvanç Bey, İtalya'dan bir ödül geldi. Size geliyor. Bu ara çok oyuncularımız gururlandırıyor bizi.
Evet. Evet.
Ne söylemek istersiniz onunla ilgili?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok gurur duydum. Çok mutlu oldum. Ee, ödüllerimin arasında çok güzel bir yeri olacak. Onu da e, baş köşeye koyacağım.
Projede yıllar sonra değer kazandı gibi oldu aslında. Yani o yapıldığı dönemdense şimdi daha çok konuşuluyor. Özellikle yurt dışında.
Orasını düzeltmek istiyorum. Yıllar sonra bence değer kazanmadı. Yine başlı başına çok değerli bir projeydi. Ee, sonucu ne olursa olsun.
Evet.
Ee, çok değerli bir projeydi. Benim yapmış olduğum en kıymetli projelerimden bir tanesi. Hepsinin ayrı yeri var. Ee, yurt dışında izleniyor olması ayrı bir gurur. Yurt dışında beğeniliyor olması, yani çok farklı duygular bunlar. Takdir ediliyor olmak insanı her anlamda daha fazla motive ediyor. O yüzden çok mutluyum. Teşekkür ediyorum tekrar.
Karakter. Yani orada karakter oğlunuz o ismi aldı bir de. Sizin için ayrı bir proje diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ona öyle bir <laughs> önemi var.
Vay, güzel soru. Tamam. Evet. Ee, hikaye, öyle bir hikayemiz var.
Evet.
Ee, Kurt Seyit ve Şura dönemine hoş geldin. Kurt Seyit ve Şura dönemine denk geldiği için e, ve arketiplerle çok ilgilendiğimiz için, daha doğrusu e, Başak da çok ilgilendiği için böyle bir karar almıştık zamanında.
Hı, tamam. Biliyorum, oraya geliyorum. Ailenin temelleri de orada atıldı diye biliyoruz. <laughs> Yine biz oraya, oraya çok dönmüş oluyoruz ama sizin evet.
Evet, o dönem. Tabii o dönem. Her şeyin bizde bir manası var.
Vallahi yani hayatınızda önemli bir yer tutuyor.
Ee, çok şükür ki o da denk geldi. Bugün bunları burada konuşuyoruz sizinle.
Reklamda oynayan Ediz Bebek de sosyal medya fotoğraf düşünce ilk önce Kurt Efe sanıldı.
Evet.
Bayağı bir gündem de oldu bu. Aa, çocuklarla fotoğrafı düştü falan diye.
Evet. Evet, evet.
E, partnerleriniz nasıldı peki? Onları sormak istiyorum.
Ediz Bebek. Ediz Bebek nasıldı? Lokum. Ediz Bebek çok tatlı. Allah bağışlasın.
Biz temsilen babasını getirdik.
Ee,
<laughs>
Allah bağışlasın. Ee, acayip bir oyuncu.
Çok teşekkür ederim.
Ee, zaten reklamı nasıl buldun?
Yani ben videoları gördüm, gayet iyiydi.
Ediz Bebeği nasıl buldun diye soruyorum.
Evde benimle o kadar iyi geçinmiyor.
Ama e, set ortamında çok güzel bakıldığı, e, Her şey ona göre organize edildi, ona göre programlandı. E haliyle de zaten onun sonucunu ekran çok güzel yansıttı. Allah bağışlasın.
Sizin çocuklarla iletişiminiz de çok çok iyi bir şekilde Başak Hanım'la özellikle sizin de e, baba olduktan sonra gerçekten e, çocuklara olan ilginiz, alakanız daha da had safhaya çıktı mı diyebilir miyiz acaba böyle bir şey için?
Dur soracağım. Soracak.
Detaylara dikkat etmeye başlıyorsun. Orası çok ilginç bir şey. Şimdi aranızda çoluğu çocuğu olan onlar hisseder.
Çoğu onlar.
Şimdi detayları görmeye başlıyorsun. Yani e, uçakta ağlayan bir, çok örnek. E, uçakta ağlayan bir bebek gördüğünüz zaman şimdi artık bir baba olarak veya anne olarak onun neden ağlayabilme ihtimalinin olduğunu e, hissetmeye, birkaç tane kafanıza seçenek üretmeye başlıyorsunuz.
Evet. Ya da anlıyorsunuz, annesini anlıyorsunuz, duygularını anlıyorsunuz,
Gibi gibi.
Empati kurabiliyorsunuz.
Evet.
üzülüyorsunuz, empati kuruyorsunuz ve yardım etmek istiyorsunuz. Değil mi?
Peki,
Hadi
Kesinlikle.
kime daha düşkün, kimle daha iyi anlaşıyor evladınız?
şunu tutacağım.
Çok merak ediyorum. Öyle bir şey.
Ee, anne tabii ki.
Anne mi?
Anne tabii ki anne.
Anneci. Genelde
E böyle olması
Genelde herhalde öyle mi oluyor?
erkekler zaten.
e böyle, e böyle olması zaten çok mutlu ediyor.
Ay.
Anneye düşkün olması bir babayı nasıl mutlu etmez?
Başak Hanım, bu sorum size. Ee, Kıvanç Bey'i ne zaman paylaşsanız sosyal medyada binlerce yorum görüyorum. Özellikle kadın hayranlarından.
Evet.
Bu durum zaman zaman sizi rahatsız ediyor mu çok merak ediyorum.
Yok, hiç rahatsız etmiyor desem. Yani yoksa zaten paylaşmam, ben çok gurur duyduğum için kendisiyle her şekilde, işiyle, kariyeriyle, kendisiyle. O yüzden beni çok mutlu ediyor paylaşmak. Ve zaten hayranların olduğunu farkındayım. Benden önce de hep vardı ve olacak da. O yüzden çok benim için hiçbir sorun yok o konuda.
Teşekkür ederiz.
Bu arada hep çok sağlıklı, çok fit görüyoruz sizi. Hani bunun da formülü ki anladığım kadarıyla yani hayatın her alanında ortaksınız. Yani yön iş konusunda da birbirinize yardımcı oluyorsunuz. Evde de işte beslenme konusu mesela kim yönetiyor, nasıl oluyor bu? Nasıl sağlıklı beslenme olayını biraz anlatır mısınız? Nasıl kalıyorsunuz böyle?
Ya Başak da çok dikkat ediyor. Ee, ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Benim tempom biraz daha ağır. Yani özellikle kışın çok daha az vaktim oluyor. Ama e, ben yazın genelde insanlar tam tersi tatil yaparken biraz daha e, işte şımarmayı, biraz daha eğlenmeyi, biraz daha yemeği içmeyi kendilerine uygun bulurken ben tam tersi orada toparlama zamanını kendime uygun buluyorum. O yüzden yazın toparlıyorum ama kışın da dikkat ediyoruz. Ya güzel bir şey insanın sağ, sağlıklı olması, spor yapıyor olması çok güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. Spor çok güzel bir şey.
Son olarak Kıvanç Bey'in imajı, stylingi size emanet.
Hı hı.
Ee, özellikle Kıvanç Bey ne giyerse giysin e, ya yok satıyor ya tükeniyor. Bu sizi nasıl e, mutlu ediyor mu? E, gerçekten giyindikleri çok konuşuluyor.
Evet, yani zaten ben trendleri takip ettiğim için onda da çok rahat uygulayabiliyorum. Vücudu da çok müsait, yer aldığı projeler de çok müsait. O yüzden benim o zaten oyun alanım gibi her şeyi Kıvanç'la beraber deneyimliyoruz. O da okey veriyor tabii ki. Bu şeylere çok açık, yeni trendlere, yeni modalara. Hatta biraz önden gitmeyi e, bunun için çabalıyoruz.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Var mı arkadaşlar?
Sağ olun.
Çok teşekkürler zaman ayırdığınız
Ben bir
Teşekkür ederiz.
için.
Çok sağ olun.
iki soru sorayım mı?
Tabii ki, tabii ki. Seviniriz, mutlu oluruz.
Hazır bulmuşken.
<laughs>
Tamam, tamam bugünlük sormayacağım.
Bunu başka bir zaman.
İsterseniz kaldıralım mı?
E,
Tabii e, şey alalım.
Evet, iyi olabilir.